Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız sıralı bir oya, iki renkten ve iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Birinci sırasında gri ipimizi kullanacağız. İkinci sırada pembe ipimizi kullanarak oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyada gördüğünüz gibi ben bu iki rengi kullandım. Pembe ve gri. Sizler tülbentinizde bulunan renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimize iki zincir çekip bu şekilde tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitleyip 5 tane zincir çekelim. 2 tane üst alalım. 3. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yapalım. 9.'yu bulunduğumuz tığ battıya batarak tamamlayalım. Bu şekilde olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekelim. 3. tığ battıya batıp kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. 2 tane üst alalım. 3. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. 8 tane sık iğne yapalım. 6, 7, 8. Bulunduğumuz tığ battının içine batıp kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3. tığ battıya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. 3. tığ battıya battım. 1, 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Araya batıp kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battıya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3. tığ battıya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. 3. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Araya batıp kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battının içine batıp kapattım. Ve tekrar 6 zincir çekip bu şekilde birinci sırayı tamamlayın arkadaşlar. Ben burada kestim. Hemen oyayı düzeltip sizlere göstereceğim. Birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi diğer ipimizi alalım. Bir zincir çekelim. Bir zincir çekip şurada oluşturduğumuz kirpiğin içine batıp ipinizi oraya sabitleyin. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya batıp kapattım. 3 tane oldu, 5 tane olacak. 2 tane daha yapalım. 5 zincir çektim. Yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya batıp kapattım. Bu şekilde 5 tane kirpik yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 tane üste aldım. Birinci sıramızda 6 tane zincir çekmiştik. Şöyle bir yuva oluşturmuştuk. Oraya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 örüyorum. 2 tane üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 3 tane oldu. 5 tane yapalım.
2 üste aldım. Yuvaya battım. 1, 2, 2, 2 ördüm. 4 oldu. 2 üste aldım. Aynı yere battım. 1, 2, 2, 2 ördüm. Bu şekilde 5 tane yaptık. 3 zincir çektim. Diğer kirpiğe, tepedeki kirpiğe batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. Bir tane kirpik yaptık. 5 tane yapacağız. 5 zincir çekip 5 tane yuvanın içine kirpik yapalım. 2 oldu. 3, 4. kirpiği yaptım. Son kirpiği de yaptım, kapattım. 3 zincir çektim, 2 üste aldım. Yuvaya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bu şekilde toplam 5 tane yapalım. 1, 2, 2, 2 örelim. 2 tane üste aldım. Aynı yere batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 3 oldu. 4 oldu. 5 tane yaptım. 3 zincir çektim. Tepedeki kirpiğe batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Son bir tane daha yapalım. 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 3 zincir çektim. 2 tane üste aldım. Aşağıdaki büyük yuvaya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bu şekilde 5 tane toplam olacak. 2 tane üste aldım. Yuvaya battım. 1, 2, 2, 2 ördüm. 2 oldu. 2 tane üste aldım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 3 oldu. 2 tane üste aldım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 4 oldu. Son kez yapıyorum.
5 tane yaptıktan sonra 3 tane zincir çektim. Tepedeki kirpiğe batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. Bu şekilde toplam 5 tane kirpiğimiz olacak. 5 zincir çekerek. Dördüncüsünü yapıyorum. Son kirpiğimi yaptım. Bir zincir çektim. Ben burada kestim. Sizler 3 zincir çekip 2 üste alıp burayı yapacaksınız. Bu şekilde sırayı takip edin arkadaşlar. Tülbentinizin dört kenarı bitene kadar. Hemen ipimi de yakıyorum. Örneğimi elimle düzeltip hemen size göstereceğim. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz arkadaşlar. Yapmayı düşünen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.